A alt kümesi veya eşittir reel sayılar, C eleman reel sayı ve f fonksiyonu A'dan reel sayılara tanımlı olsun. X C'ye giderken limit sinüs fx. Burada önce fonksiyonun limiti alınır. Daha sonra sinüs fonksiyonundaki değeri bulunur. Yine aynı şekilde x c'ye giderken limit kosinüs fx fonksiyonunda öncelikle x c'ye giderken fonksiyonun limiti alınır. Daha sonra kosinüs fonksiyonundaki değerine bakılır. Yine aynı şekilde x c'ye giderken limit tanjant fx'te x c'ye giderken fx'in limiti alındıktan sonra tanjant fonksiyonundaki değerine bakılır. X c'ye giderken limit kotanjant fx fonksiyonunda da x c'ye giderken fx'in limiti alınır. Sonrasında da kotanjant fonksiyonundaki değerine bakılır. Kısaca ve özet olarak x a'ya giderken limit sinüs x eşit olacak sinüs a'ya. X a'ya giderken limit kosinüs x değeri de kosinüs a'ya eşittir. X a'ya giderken limit tanjant x de tanjant a'ya eşittir. Fakat burada kosinüs a değeri sıfıra eşit olamaz. Olursa tanjant fonksiyonu tanımsız olur. X a'ya giderken limit kotanjant x fonksiyonu da kotanjant a'ya eşittir. Burada da sinüs a değeri sıfıra eşit olamaz. Çünkü sinüs a sıfır olursa kotanjant a değeri de tanımsız olur. X sıfıra giderken limit parantez içinde kosinüs x artı sinüs x limitinin değeri aşağıdakilerden hangisidir? Limit x a'ya giderken kosinüs x değeri kosinüs a'ya eşitti. Yine limit x a'ya giderken sinüs x değeri de sinüs a'ya eşitti. Bundan dolayı ifadenin limiti alınırken kosinüs sıfır artı sinüs sıfır olur. Kosinüs sıfır birdir. Artı sinüs sıfır sıfır olduğundan bir artı sıfırdan bir olur. Soruda verilen limitin değeri birdir. Doğru cevap A seçeneği olur. X üç pi bölü ikiye giderken limit parantez içinde bir artı sinüs x limitinin değeri aşağıdakilerden hangisidir? Limit x üç pi bölü ikiye giderken bir artı limit x üç pi bölü ikiye giderken sinüs x yazıyorum. Burada sabit fonksiyon olduğu için buranın limit değeri birdir. bir artı burada da x yerine üç pi bölü iki yazacağız. Yani buranın limiti de sinüs üç pi bölü iki olur. Buradaki ifadede eşit olacak bir artı sinüs üç pi bölü iki sinüs iki yüz yetmiş derecedir. Ve sinüs iki yüz yetmiş derecenin değeri de eksi birdir. bir artı eksi birden işlem sonucu sıfır olur.
Ve doğru cevap B seçeneğidir. X pi'ye giderken limit bir artı sinüs x bölü bir eksi kosinüs x limitinin değeri aşağıdakilerden hangisidir? Trigonometrik fonksiyonlarda limit alınırken x'in gittiği değeri trigonometrik fonksiyonun içine yazıyoruz. Bundan dolayı eşittir diyorum. bir artı sinüs pi olur bölü bir eksi kosinüs pi. bir artı sinüs pi sinüs yüz seksen derece sıfırdır bölü bir eksi kosinüs pi de kosinüs yüz seksen derecede eksi birdir. Burada işlemleri yaptığımda bir artı sıfırdan bir bölü payda da bir eksi eksi birden aradaki işareti artı olur. bir artı birden iki. Soruda verilen ifadenin limit değeri bir bölü ikidir. Doğru cevap D seçeneği olur. X giderken on bir pi bölü altıya limit parantez içinde sinüs x eksi kosinüs x limitinin değeri aşağıdakilerden hangisidir? Trigonometrik fonksiyonda x değerini yerine yazıyorum ve sinüs on bir pi bölü altı eksi kosinüs on bir pi bölü altı olur. on bir pi bölü altı pi yüz seksen derece olduğundan sadeleşir ve sinüs üç yüz otuz derecedir. Eksi kosinüs üç yüz otuz derece. Burada da açı değerlerini yazabilmek için üç yüz otuz dereceyi sinüs üç yüz altmış derece eksi otuz derece şeklinde yazıyorum. Eksi kosinüs üç yüz altmış derece eksi otuz derece. Açı üç yüz altmış derece olduğu için fonksiyon isim değiştirmez. Sinüs otuz derece olur. üç yüz otuz derece dördüncü bölgede olduğu için dördüncü bölgede sinüsün işareti eksidir. Eksi buradaki açımda üç yüz altmış derece olduğu için fonksiyon isim değiştirmez. Kosinüs otuz derece olur. üç yüz otuz derece dördüncü bölgededir. Dördüncü bölgede kosinüsün işareti artı olur. Burada trigonometrik fonksiyonların değerlerini yazıyorum. Eksi sinüs otuz bir bölü iki, eksi kosinüs otuz kök üç bölü ikidir. Paydalar eşit olduğu için ortak paydada yazıyorum. Eksi bir eksi kök üç bölü iki olur. Doğru cevap A seçeneğidir. X pi bölü üçe giderken limit parantez içinde kök üç çarpı kotanjant x eksi bir limitinin değeri aşağıdakilerden hangisidir? Yine trigonometrik fonksiyonlarda limit alınırken x'in gittiği değer trigonometrik fonksiyonun içine yazılır ve ifadenin limiti eşit olacak. Kök üç çarpı kotanjant pi bölü üç eksi bire. Bu eşitlikte kotanjant pi bölü üçün değerini yerine yazıyorum. Kök üç çarpı kotanjant pi bölü üçte altmış derece eksi bir. Kotanjant altmış derecenin değerini de yerine yazacağım. Kök üç çarpı kotanjant altmış, kotanjant altmış derece bir bölü kök üçtür. Veya bunun yerine kök üç bölü üç de yazabilirsiniz. Eksi birden önce çarpma işlemi yapılır. Kök üç ile bir bölü kök üçü çarparsak paydadaki kök üç gider. Buradan bir eksi bir ve işlem sonucumuz sıfır olur.
Sorunun cevabı E seçeneğidir. X pi bölü altıya giderken limit bir eksi sinüs x bölü tanjant x limitinin değeri aşağıdakilerden hangisidir? Yine trigonometrik fonksiyonda ifadenin limitini alıyorum. bir eksi sinüs x yerine pi bölü altı yazıyorum. Bölü tanjant pi bölü altı. Bu da eşit olacak. bir eksi sinüs pi bölü altı otuz derecedir. Bölü tanjant otuz derece olacak. Burada da trigonometrik fonksiyonların değerini yerine yazıyorum. bir eksi sinüs otuz bir bölü ikidir. Payda da tanjant otuz derecede bir bölü kök üçe eşittir. Paydaki işlem sonucu bir eksi bir bölü iki bir bölü ikidir. Paydadaki sayı yukarı çıkarken takla atacak ve kök üç bölü bir olur. Burada da çarpma işlemi yapıyorum. bir çarpı kök üçten kök üç bölü iki çarpı bir ikidir. Ve ifadenin limit değeri kök üç bölü iki olur. Doğru cevap B seçeneğidir. X pi bölü ikiye giderken limit kotanjant x bölü sinüs x artı kosinüs x limitinin değeri aşağıdakilerden hangisidir? X yerine pi bölü iki yazıyorum. Kotanjant pi bölü iki bölü sinüs pi bölü iki artı kosinüs pi bölü iki olacak. Pi bölü iki doksan derecedir. Bundan dolayı kotanjant doksan derece bölü sinüs doksan derece artı kosinüs doksan derece olur. Kotanjant doksan derece sıfırdır. Paydada ise sinüs doksan, sinüs doksan bir artı kosinüs doksan sıfırdır. bir artı sıfırdan bir olur. Sıfırın bire bölümü de sıfırdır. Verilen ifadenin limiti sıfır olur. X üç pi bölü ikiye giderken limit bir eksi sinüs x bölü kosinüs x eksi bir limitinin değeri aşağıdakilerden hangisidir? X yerine üç pi bölü iki yazıyorum. bir eksi sinüs üç pi bölü iki. Paydada da kosinüs üç pi bölü iki eksi bir olacak. üç pi bölü iki iki yüz yetmiş derecedir. Bundan dolayı bir eksi sinüs iki yüz yetmiş derece bölü kosinüs iki yüz yetmiş derece eksi bir diyorum. Şimdi de trigonometrik fonksiyonların değerini yerine yazacağım. bir eksi sinüs iki yüz yetmiş derece eksi birdir. Kosinüs iki yüz yetmiş derece sıfır eksi birden eksi eksiden burası artı olur. bir artı birden iki bölü paydada da sıfır eksi birden eksi bir olacak ve işlem sonucu eksi ikidir. Bundan dolayı limit değeri de eksi iki olur. Doğru cevap C seçeneğidir. Bu dersimizi de bitirmiş olduk. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Başarılar diliyorum.